Sıfır sermaye ile otuz dolarlık kupon, elli dolar yatırımı ile artı elli dolarlık kupon kazanmaya hazır mısın? Herkese selam dostlar. Para Mühendisi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber tek tıkla kendimize bir sermaye yaratıyoruz dostlar. Peki nasıl olacak? Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Bildirimler ikonuna tıklayarak bizlerden ilk önce sizler haberdar olabilirsiniz. Videonun başında da söylediğim gibi bugün tek tıklama ile otuz dolarlık bir kupon kazanıyoruz. elli dolarlık bir yatırım yapıp üstüne gereken hacmi sağladıktan sonra elli dolarlık bir kupon daha kazanıyoruz arkadaşlar. Bunlar nasıl oluyor? Tamamen BingX ile sizler için yaptığımız işbirliğinden sağlanıyor. Gelin hiç beklemeden videomuza geçelim, detaylara geçelim. Nasıl seksen dolarlık kupon kazanacağız bunu bir öğrenelim. Evet, ilk önceliğimiz otuz dolarlık bir kupon kazanmak. Bu kazandığımız kuponları çekemiyoruz ama kazandığımız kuponlarla işlem açarak paralar kazanacağız ve bu paraları çekebileceğiz arkadaşım. Peki bunlar nasıl olacak? Örneğin seksen dolarlık kuponu tamamladın. seksen dolarla gittin, işlem açtın ve bu seksen dolarla örnek veriyorum yüz elli dolar para kazandın. Bu yüz elli dolar tamamen senin. İstediğin yere çekebilir, istediğin gibi harcayabilirsin. Evet, peki bu otuz dolarlık kuponu nasıl kazanacağız? Hemen videonun açıklamalar kısmında bir BingX linkimiz olacak dostlar. BingX linkine kayıt oluyorsun. otuz dolarlık kupon yetmiş iki saat içerisinde hesabına tanımlanıyor. Ben daha yeni gittim. Kendi linkimizden kayıt oldum. Böyle bir ekranla karşılaşacaksınız. Kayıt olundu ekranıyla hemen ödülleri alın diyelim. Bu yeni kayıt olan tüm kullanıcılara geliyor dostlar. Ama siz bizim linkimizle kayıt olursanız direkt otuz dolarlık kuponu yetmiş iki saat içerisinde hesabınızda göreceksiniz. Yeni kayıt olduğumuz için şu kutuyu da aç diyelim ve bakalım ne gelecekmiş. on dolarlık bir kupon geldi. Bu önemli değil. Tekrardan söyleyeyim. yetmiş iki saat içerisinde kuponlarımız hesabımıza aktif edilecek dostlar. Peki elli dolarlık kuponu nasıl kazanacağız? Öncelikle bir BingX'e yatırım yapmamız gerekiyor dostlar. Peki bu yatırım ne kadar olmalı? Minimum elli dolar değerinde bir yatırım yapmamız gerekiyor. Peki BingX'e nasıl yatırım yapacağız? Sağ üst tarafta varlıklar kısmı var. Varlıklar kısmına basıyorum. Burada yatır seçeneğimiz var dostlar. Yatır seçeneğine tıklıyorum. BingX'e kripto para yatırabiliyoruz. Soğuk cüzdanlardan veyahut da diğer borsalardan buraya kolay şekilde para aktarımı yapabiliyoruz. İtibari para yatırmak istersek itibari para yatır butonuna tıklıyorum. Burada direkt banka kartlarımdan yatırım yapabiliyorum. Eğer P iki P işlemleri yapmak istersem de P iki P işlemleri yapabiliyorum. P iki P işlemleri nedir? Bir kullanıcı var, siz varsınız. Bu Siz ondan U S D T alıyorsunuz. O size T L atıyor arkadaşlar. P iki P seçeneğinde de bu şekilde yatırım yapabiliyorum. P iki P yatırım yapmak istiyorsanız buradan al seçeneğine tıklayıp P iki P şekilde de yatırım yapabilirsiniz. Bunu yapmamız için öncelikle bir kimlik doğrulamamız gerekiyor. Ama kripto yatırım yapmak için kimlik doğrulamaya gerek yok. Ben şu an bir kripto yatırımı yapacağım. Peki nasıl yapacağım? Ben U S D T yatıracağım. Hangi ağda göndereceğimi burada seçiyorum. B E P yirmi ağında göndereceğim. Hemen bir adres al diyeyim. Ben burada çıkan adresimi şu an Cüzdanımdan bir yüz dolar para göndereceğim ve BingX borsasında alım satımlara başlayacağım. Hemen doğrulama kodlarımı gireyim. Evet, doğrulama kodlarımı da girdim. Yaklaşık iki üç dakika içerisinde U S D T'lerim BingX borsasına geçmiş olacak. Gönderdiğim U S D T'ler BingX hesabında gelene kadar hemen ekrana telefon görüntüsü gelsin. Telefonda almış olduğunuz kuponları nerede görebilirim, nasıl kullanabilirim diye sizlere ufak bir görüntü çektim. Şu an görmüş olduğunuz gibi profil kısmından kuponlarımı görüyorsunuz. Eğer vadeli işlemlerde bunları nasıl kullanacağım derseniz BingX'te vadeli işlemlere giriyorsunuz. Sağ üst tarafta okla gösterdiğim yerden kuponları kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Mobile gelmişken bildiğiniz gibi Coin Mühendis app'i sizler için çıkardık arkadaşlar. Eminim ki birçoğunuz hala duymamıştır. Şu an ekranda Coin Mühendisi app'i görüyorsunuz. Eğer hala Coin Mühendisi app'i indirmediyseniz App Store'dan veya Google Play Store'dan kolayca indirebilirsiniz. Peki Coin Mühendisi app'te neler var? Coin Mühendisi app sayesinde kendi portföyünüzü kolay şekilde takip edebiliyorsunuz. Haberlere anında erişebiliyorsunuz. Ön satışı olacak projeleri, komisyon indirimli olan borsaları tek tıkla öğrenebiliyorsunuz dostlar. Örnek veriyorum, ben burada kendi portföyümü nasıl takip ediyorum? Sağ aşağı tarafta portföy butonu var. Portföy butonuna tıklıyorum. Burada kendi oluşturduğum portföyümü anlık olarak takip edebiliyorum. Benim burada güncel portföyüm var. Görmüş olduğunuz gibi portföyümün ismi Ömer Güncel. Ömer Güncel'e tıkladığım zaman burada bana ApeCoin'in, örnek veriyorum, anlık fiyatını, maliyetini gösteriyor. Portföyümde ne kadar Ape olduğunu buradan görebiliyorum. Aşağı tarafta render var. Görmüş olduğunuz gibi render'ın maliyeti üç dolarmış bana. Kaç adet render'ım varmış? bin adet render'ım var. Şu an render'ın anlık fiyatı sekiz dolarmış. Sağ tarafta da güncel bakiyemi görebiliyorum render tarafında. Şu an renderlarım totalde sekiz bin dolar ediyormuş dostlar. Aşağı tarafta Tahala varmış. T H L bildiğiniz gibi. elliden maliyetlenmişim. Şu an güncel fiyatı yetmiş yedi sent. Sağ tarafta da bakiyem gözüküyor. bin beş yüz dolarlık bir T H L'm mevcutmuş arkadaşlar. Coin Mühendisi App'te daha nice özellikler var. Coin Mühendisi App'i indirmek için de Google Play Store veya App Store'a Coin Mühendisi yazmanız yeterli. Evet, BingX borsasına geri geldik. U S D T'lerimiz geldi görmüş olduğunuz gibi. Sağ tarafta U S D T'lerim var. Peki ben artık bu U S D T'lerle ne yapacağım? elli dolar üstü bir bakiye yatırdım. Geri kalan kalan elli dolar kuponumu nasıl kazanacağım? Gelin bunları hep birlikte öğrenelim. Öncelikle elli dolar yatırımı tamamladım. Şu an hacim şartım kaldı. on sekiz bin dolarlık bir hacim yapmam lazım. on sekiz bin dolar böyle gözünüze fazla gelmesin. Örnek veriyorum, ben yüz dolarla beş x işlemde beş yüz dolarlık hacim yapıyorum. Aç kapa, aç kapa, aç kapa yapa yapa on sekiz bin doları çok kolay şekilde sağlayabilirim. Gidecek olan iki üç dolar fee dostlar. Aşağıdaki referans linkinden kayıt olduğunuz için sizin komisyon indiriminiz de olacak. Daha az Fee ödeyeceksiniz. O yüzden fee konusunda hiçbir sıkıntımız yok. Peki ben nasıl işlem yapacağım? Piyasalara geldim. Bir de BingX borsasını şöyle hafiften bir tanıyalım. Piyasalara geldim. Burada vadeli tarafta işlemler yapabilirim. İstersem U S D T tarafıyla, istersem coin tarafıyla işlemler yapabilirim. Spot tarafta binlerce çeşit var arkadaşlar. Bitcoin U S D T, Bitcoin U S D C, yeni tokenlar var, eski tokenlar var. Aklınıza gelebilecek tüm tokenlar burada. Görmüş olduğunuz gibi zaten kategorize etmişler. Ton ekosistemi, Bitcoin ekosistemi, Eurocop'la alakalı. Bildiğiniz gibi şu an Euro iki bin yirmi dört furyası başladı. Euro iki bin yirmi dört furyasında ne olur? Fan tokenlar, spor temelli tokenlar bir artış gösterir. BingX direkt buraya Eurocup kategorisini eklemiş. Sol ekosistemi var, meme tokenlar var, GameFi tokenlar var. Var da var. Eğer spot tarafta alım satım yapmak istiyorsanız buradan istediğiniz kategoriden kolay şekilde alım satım yapabilirsiniz. Peki nasıl alım satım yapacağız? Örneğin ben Bitcoin almak istiyorum. Nasıl alacağım? Hemen Bitcoin U S D T'ye geldim. Bana burada bir temel gösteri sağlıyor. Gerek yok. Zaten az çok biliyoruz. Bitcoin almak için geldik. Ekranımız bu şekilde dostlar. Görmüş olduğunuz gibi grafiğimiz var. İstersek bu grafikte biz çizimler yapabiliyoruz. Fibonacci çekebiliyoruz. Buradan Fibonacci'nin ayarlarını yapabiliyoruz. Bildiğin TradingView uygulaması burada. İstediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Hiç ekstradan TradingView uygulamasına bakmanıza gerek yok. Sağ tarafta emir tahtasını görüyorsunuz. Emir tahtasının yanında işlemler var. Onun yanında da alacağımız alım tahtası var arkadaşlar. Market var, limit var. Marketten alırsanız direkt ilk satış emrinden almış oluyorsunuz. Limitte de emir veriyorsunuz dostlar. Örnek veriyorum, şu an ben Bitcoin altmış dört bine gelirse bana elli dolarlık bir Bitcoin al derim. Bunu al tıkladığım zaman benim emrim görmüş olduğunuz gibi açık emir sağ tarafta geçmiş olur. Eğer Bitcoin altmış dört bine gelirse benim emrim gerçekleşir ve benim elli dolarlık Bitcoin'im olmuş olur. Hemen emri iptal et diyorum. Aynı şekilde sat tarafı da var. Satı da örneğin Bitcoin yetmiş beş bine gelirse diyelim ki elimde on tane Bitcoin var. Burada beş tane Bitcoin sat derim. Şu an beş yazamıyorum, elimde sıfır Bitcoin olduğu için. Emri veririm. Bitcoin yetmiş beş bine geldiği zaman otomatikman benim beş adet Bitcoin'imi satmış olur. Market tarafından satarsam da ilk alıcıya da benim Bitcoin'lerimi satıyor dostlar. Spot tarafı bu şekilde. Vadeli işlemlere gelelim. BingX borsası diğer borsalara göre vadeli işlemlerde biraz değişik. Değişik derken ne demek istedim hemen göstereyim. Şimdi anam babam kripto paraları her borsada vadeli işlemler açabiliyoruz. Ama biz burada emtialara, Amerikan hisse senetlerine, altına, gümüşe, para birimlerine de işlem açabiliyoruz. Peki nasıl açıyoruz? Buradan Bitcoin U S D T butonuna tıklıyorum. Görmüş olduğunuz gibi hemen hepsinin sağ tarafında emtialar var. Ben burada emtialara işlem açabiliyorum. Şu an piyasada açık, piyasa açılmadığı için emtialar gözükmüyor. O yüzden işlem açamıyorum. Daha fazla seçeneğe nasıl ulaşabilirim derseniz vadeli işlemler kısmına geldim. Burada standart vadeli butonu var. Standart vadeli butonuna tıklıyorum. Bitcoin U S D T paritesine tekrar tıkladım. Görmüş olduğunuz gibi Forex, endeksler, emtialar kısmı var. Örneğin ben burada altına vadeli işlemler açabilirim. Endeksler kısmında Dow Jones'a, S and P beş yüze işlemler açabilirim. Forex kısmında da para birimlerine işlem açabiliyorum arkadaşlar. Diğer kısımlarda da kripto tarafı, bildiğiniz gibi daha önce bahsettiğim EuroCap, Layer bir, Layer iki'lar. Daha fazla seçeneğinde görmüş olduğunuz gibi GameFi'lar var, R W A'lar var, DePIN projeleri var. Böyle bizler için kategorize etmişler. Örnek veriyorum, ben emtialarda altına long işlem açmak istiyorum. Peki nasıl işlem açacağım? Öncelikle paramı spot hesabımdan vadeli hesabıma aktarmam lazım. Peki bunu nasıl aktaracağım? Sağ tarafta şu an oklarla görüyorsunuz zaten imlecimde bu tarafta bir aktarım tuşu var. Fondan standart vadeliye ben hepsini aktar dediğim zaman yatırdığım miktar yüz dolarlık yüz dolarlık U S D T'yi buraya anında aktarabiliyorum. Şu an ben burada long veya short işlem alabilirim. Market değil, tetik işlem alalım. Ya da market işlemden hemen bir al sat yapalım sizlere göstermek için. Kaldıraçlı işlemlerde kaldıracınıza dikkat edin dostlar. Önemli olan kaldıraç değildir, kontrat miktarınızdır. Siz yüz x işlem de açabilirsiniz. yüz yirmi beş x'te, iki yüz x'te işlem açabilirsiniz. Önemli olan kontrat miktarınızdır. Bunu unutmayın. Ben iki yüz x'lik bir işlem açayım ama ne kadar açayım? Ben risk almak istemiyorum. Cross işlemde izole marjin değil, şuradan çapraz marjini alayım ve ben buradan beş dolarlık bir long işlem alacağım. Riske atmaya gerek yok. Şu an sizlere nasıl long işlem, nasıl short işlem alınır bunu göstermek istiyorum. beş dolarlık bir marjin ekliyorum. Kaldıraç miktarım iki yüz olduğu için beş çarpı iki yüzden otomatikman zaten bin dolarlık bir hacim yapmış oluyorum. O yüzden sizlere dediğim gibi on sekiz bin doları gözünüzde çok büyütmeyin. bin dolar açtım, bin dolar kapadım, iki bin dolarlık hacim yapmış oldum. Ben bunu dokuz defa tekrarlarsam direkt on sekiz bin dolarlık işlem hacmi yapıyorum ve otomatikman elli dolarlık kupon hesabıma geliyor dostlar. Hemen buradan ne dedim? İşlem aç dedim. Dikkatlice okudum. Sonraki dedim. Devam ediyorum. Burada vadeli işlemlere başlamadan önce bir test doldurmamız gerekiyor. Hemen rastgele işaretleyeceğim. Evet, testi otomatikman geçtik. İşlemi geçtik. Şimdi benim tekrardan şuraya emrimi gireyim. Long dediğim zaman hop aşağı tarafta görmüş olduğunuz gibi Bitcoin'e işlem açtım. Altından çıkmış otomatikman. Sağ tarafta işlemimi görüyorsunuz. Pozisyonumun büyüklüğü burada yazıyor. Marjinim burada yazıyor. Kaldıraç sayım yanında yazıyor. Hemen yedi x beş dolarlık yedi x'lik bir pozisyon açmışım. Likidasyon fiyatım yok normal olarak. Çünkü çapraz açtım ve teminatım fazla. Ben diyelim ki işlemi kapatmak istiyorum. Nasıl kapatacağım? Burada kapat dersem otomatikman kapatırım. Kısmi pozisyon kapat dersem de örneğin yüzde ellisini kapat, yüzde yetmiş beşini kapat gibi seçenekler de burada var. İşlemi kapatmak istiyorsam da bu şekilde otomatikman kapatabiliyorum. Sizleri göstermek için pozisyonu kapat dedim. Pozisyonum görmüş olduğunuz gibi otomatikman kapatıldı dostlar. Vadeli işlemleri de bu şekilde yapabiliyoruz. Hemen altına bir iki yüz x'lik bir işlem alalım. Neden? Çünkü hacim kasmam lazım. Az riskle hacim kasmaya çalışacağım. Hemen buradan emtialara geldim. Altına geldim. Hemen şuradan marjinimi ayarlayayım. iki yüz x'i seçtim. Long boğa dediğim zaman otomatikman görmüş olduğunuz gibi ben altını longluyorum. iki yüz x olduğu için biraz volatilite olduğu zaman kar Karım veya zararım ona göre artacaktır. Şu an amacım hacim kasmak. Direkt aç kapat aç kapat da yapabilirim. Pozisyonunu tutuyorum çünkü sizlere göstermek için. Eğer ben buradan pozisyonu kapat dersem hop ne oldu? Pozisyonum kapatıldı. Ben otomatikman bin dolar açtım, bin dolar kapattım, aç kapat yaptım. Ortalama iki bin beş yüz dolarlık bir hacim sağladım dostlar. Ben bunu yedi sekiz defa daha tekrarlarsam elli dolar değerinde kuponum hesabıma otomatikman tanımlanacak. Vadeli işlemleri de BingX borsasında bu şekilde yapabiliyoruz. BingX borsasında copy trading işlemi de var dostlar. Peki copy trading'e nasıl katılıyoruz? Yukarıda copy trading kısmını gördünüz. Burada copy trading'e bastım. Burada yüzlerce trader var. Beğendiğiniz trader'ı kopyala diyorsunuz. Ne kadarlık bir marjin, örneğin ben elli dolar yatırıyorum. Kar zarar oranınızı da buraya yazıyorsunuz. Kopyala dediğiniz an copy trading işlemini otomatikman başlıyor dostlar. İstediğiniz trader'a bunu yapabilirsiniz. Burada dediğim gibi yüzlerce trader var. Şöyle bir analiz edersiniz copy trade'i seviyorsanız. Ondan sonra işlemleri devam eder, copy trade'e başlarsınız. Peki gelen kuponlarımı ben nasıl göreceğim diyorsanız sağ üst tarafta profile tıkladım. Burada kuponlarım var. Kuponlarıma tıklıyorum. Şu an bana gelen iki kupon var dostlar. Copy Trading sigorta kuponu ve bonus ödülü. Buradaki kuponlarımı ben etkinleştir dediğim zaman direkt kuponlarımı kullanmaya başlıyorum. Bizden gelecek kuponlar yetmiş iki saat içerisinde sizlere tanımlanacaktır. Kampanyanın son günü yirmi altı Haziran dostlar. Elinizi hızlı tutun. Hiç beklemeyin. seksen dolar güzel para. seksen dolarlarla bin dolar yapmanız mümkün. Aç gözlü olmayın. Sağlam adımlarla ilerleyin. Videomuzu burada bitirelim. Dediğim gibi açıklamalar kısmındaki linkten BingX'e kaydolmayı unutmayın. Hem seksen dolarlık kupon için hem de ömür boyu komisyon indirimi için kesinlikle açıklamalar kısmındaki linkten kaydolun. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.